Okyanuslardaki garip ip korkutucu canlılar. Part bir. Geçmeden önce like atar mısın? Teşekkürler. Ses geldi mi? Hadi o zaman başlayalım. Goblin köpek balığı. Bu gördüğünüz goblin, goblin köpek balığı balıklarla besleniyor. Yani birçok bilgimiz yok. Görüntüler. Ejderha balığı. Bilim insanların okyanusların en siyah balığın görmezlik. Yarat, yaratıcı Karen Os, Osborne on, bu bilgilerin nereden geldiğini öğrenmek ister misiniz? Neyse. İşte görüntüler. Deniz şeytanı. Siyah deniz şeytanı bin doksan yüz metre derinlikte ilk kez görüldü. Bak o kadar değil, bin doksan dokuz yüz üç derinlikte görülmüş. Yani o kadar değil. Bu arada bu fener balığına benziyor.